Nerede ya bu kedi? Bunda ne ya? Burada ne yapıyorsun sen? <gasps> Buldun mu? Çok teşekkür ederim. Ya diğeri nerede acaba? Ver onu ben götüreyim. Kediciğim. Hı. Yok. Diğeri götüreyim. Gibi biraz kedicikler bizim başımıza iş açtılar. Onları bulduk. Şimdi aşılarını da yaptırdık. Ee, bize bazı e, eşyalar verdiler yani hayvanlarımız için. Şimdi e, hayvanlarımıza pasaport çıkartmaya gidiyoruz. O zaman kare kartta görüşürüz. Birkaç yiyecek alalım mı? Bence alalım ya. Bu poşeti götürüyorum. İçimizde alalım. Tamam. Ee, bana şu yemekten götür. Tamam. Ben de kedime şundan götürüyorum o zaman. Bir de bu var. Evet. Tamam o zaman içeri geçelim. Merhabalar. Merhabalar teyzeciğim. Şey, buraya bakan siz misiniz? Evet yavrum benim. E, ne olmuştu? Biz şöyle yani hayvanlarımız için pasaport çıkarttırmaya gelmiştik de. Tamam o zaman şuradan koyun, ilk önce başlayın siz.
Bakabilir miyim lütfen? Buyur kızım bak. Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Bunların bir tane de iki tanesinin aynı anda fotoğrafını çekebilir misiniz? Tam sonra çekerim. Al canım bunu sen.
Anda veterinerden geliyoruz Slomo Mart'a. Slomo Mart'ta biraz alışveriş yapacağız. Bu arada Slomo Mart biraz değişmiş olabilir. Neyse arkadaşlar, o zaman içeri geçelim. Ee, biz böyle küçük alışveriş yapacağız. Yani zaten yarın ya da o bir gün e, yola çıkacağız. Onun için şimdilik sepetlerden götüreceğiz. Ee, yani küçük sepetlerden, ay, küçük sepetlerden götüreceğiz. Yani yolda falan yemelik e, videolar. E, yolda falan yemelik videolar neymiş ya? Yiyecekler alacağız. Çünkü biz erkenden ya da biraz geç gideceğimiz için ve çok fazla bekleyeceğimiz için e, çocuklar falan acıkabilir diye düşündük. Onlar acıkırsa da yemek falan oradan e, almayacağız. Direkt yani buradan aldıklarımızı vereceğiz. O zaman sen de götürsene hadi canım. Videoya başın katı ka, videoya girmişsin. Kameraya girmişsin. Beni unutmuşsun. Allah Allah. Ben de varım ya. Götür şuradan. Küstüm ben sana. Ya tamam. Evet. Ar- arkadaşlarla konuşuyordum, Allah Allah. Neyse kameracığım, e, kameram kalsın Lazy'nin yanında. O zaman biz geçelim. Oo, bari karşımıza da kırmızı halı falan açsaymışlar. Ne konuşuyorsun ya? Ya diyorum da görmedin mi? Kapılar kendi kendine açıldı güzel güzel. Bu kız beni deli yapacak. Merhabalar. Ay. Merhabalar. Ay burada hop, ne yaptım? Boş ver, koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Bir dakika, bu niye açılmış ya? Boş ver kalsın. Evet arkadaşlar, bugün akşam için giyecek pişirmek fikrim olmadığı için noodle'lardan alacağız.
Evet, noodle'lardan alacağız. Bir de biraz atıştırmalık, yani abur cubur alacağız. Ondan sonra da hazır yemekler alacağız. Evet, yani orada yemeğe, içmeye, yiyecekler alacağız. Dediğimiz gibi. Arkadaşlar ben bu noodle'ları uzun zamandır denemek istiyordum. Ben de istiyordum vallahi, ben de alıyorum. Ee, Albert noodle yemiyor. Onun için ona şun yok, ketçaplı yiyordu. Ona bundan alacağım. Ee, Daisy de yiyor zaten. O zaman ben de e, bu ikisini alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan da bir tane böyle kurabiye var. Alalım bundan da. Evet alalım. Sen al istersen. Zaten içinde çok var. Evet doğru söylüyorsun. Yolda çocuklar veririz. Ay arkadaşlar ben bunlardan çok arıyordum ya. Bulamıyordum. Bundan alsam mı acaba? Ben de alacağım vallahi. Alıyorsan al. Bundan da alalım o zaman. Sen benden kopya çekiyorsun. Yok çekmiyorum. Noodle falan ayrı aldım. Neyse. Ben moru alacağım. Tamam, ben de zaten yeşili alacaktım. O zaman oy burasını da sömürdük ya resmen. Acaba bundan da mı alsam ya? Yok ya da almayayım. Ya da alayım. Almayayım, alayım, alayım, alayım. Alayım. Başka buradan bir şeyler almayacağız. Zaten dediğimiz gibi uzun yolculuk da yiyecek şeyler alacağız. Yoksa yemek dolu olacak buzdolabı. Sonra gittiğimiz günde hepsi çürüyecek. Evet. Ay jelibon seçelim. Tam jelibon seçelim. Ee, şimdi bir tane ben buradan süt alacağım ya. Çilekli süt. Ay evet ya, onlar güzel oluyor. Al. Sen, sizde var mı? Evet ya, bizde önceden şey almıştı. Harrison mı? Evet, Harrison almıştım. Ee, e, ya bizim Emily bundan yemiyor ki. Ya bizde de Daisy yemiyor ondan. Ben de yemiyorum aslında. Ben de yemiyorum. O zaman bizim erkekleri alalım diyecektim de bitmiyor. Yer yok, kalmadı. Sen benim içine koy, tamam. İçeceklere geçelim. Şu çocuklar şundan mı alsak? Evet alalım ya. Belki ben gidip sepet alsam mı acaba? Tamam git al. Buradan e, içecek alacak mıyım acaba? E, yolda içmelik e, alacak mısın? Yolda içmelik bilmiyorum ya. Suluğuma götüreceğim galiba. Tamam o zaman. E, şimdi içmeye alalım o zaman. Kola alalım mı? Olur alalım. Aa bak aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ne fikri?
Görürsün sen. Neymiş o ya? Bak şimdi bir tane şey vardı ya, trend. Akım vardı ya. Görüyorsun şöyle. Ha, bak patlar vallahi diyorum, patlıyor. Ya patlamaz kızım, ne olacak ya? İki tane, bir tane aboş baboş yapacak. Bak ben diyorum sana patlayacak. Patlamaz. İzle ve gör. Ha boş, baboş. Buna ne diyeceğim? Ay, gitsin. Fantastik olur. Bak gördün mü ne güzel yaptım. Hadi şimdi sen de yap. Kızım patlar bu. Patlamaz. Patlayacak. Patlamayacak. Tamam. Ben de yapacağım. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapacağım ben ya şimdi? Üf, tamam ya. Bir şey olmaz umarım. <laughs> Aboş. Baboş. Fantastik. Abi ne yaptın ya? Of, her yer ıslandı. Ya ben de bilmiyorum. Her yeri patlattın ya. Her yer ıslak oldu. Neden böyle oldu ki bilmiyorum. Ya benim şansım yok. Sen yaptın o kadar. Sende neden patlamadı? Ben de patladı acaba. Neden sana kandım ki? Allah Allah, ben ben niye suç ben niye suçlu oluyormuşum ya? Hep senin yüzünden. Sana kanmamalıydım. O kadar akım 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 deyip tutturdum. Bu muydu senin akımın? <laughs> Olabiliyor işte öyle. Bazen oluyor. Hiç görmedim mi ya videolarda? Herkes de oluyor öyle. Demek ki benim şansım çok. Hmm. Şansım çok. Şimdi ne yapacağım ben burada? Rezil oldum. Hem de kimin yüzünden? Senin yüzünden. Size inanamıyorum kızlar. O kadar büyük kızlarsınız. Trend yapmak için bu marketi mi buldunuz? Ya çok özür dilerim, bilmeden oldu. Herkes öyle söylüyor. Ne yani? Burada sadece biz yapmıyor muyuz bu trendi? Yeter ama, yeter ama istifa edeceğim böyle giderse. Herkes her yeri ıslatıyor. Aa. Ders bir seferçine çok dikkatli olun lütfen. Konuşamadım ya. Tamam ya, bir şey olmaz. Alt tarafı bir tane kola patlattık. Neyse arkadaşlar, ben başka bir tane kola aldım. Şimdi buradan bir tane içecek alacağım. Bir dakika ya, bu mor niye burada?
Bunlar ne ya? Oha! Unicornlu içecekler açtın. Ya çok güzeller. Alsak mı acaba? Ee, alalım tabii ki de ya. Alalım tam. Alalım ya. İç, orada içmeye bunlardan alalım. Ama kız çocuklar görürse çok isteyecekler. Onlara da veririz işte. Erkeklere içecek almadık. Şimdi onlara da içecek. Onlara içecek. Bunlardan alalım. Yukarıdakilerden alalım. Benimkisi lacivert sevdiği için lacivert alacağım. O zaman benim için de yeşil ya da sarı alayım ya, sarı al. Ay, yer kalmadı. Ver şimdilik, ben tutarım. Tamam, teşekkürler. Ee, tamam o zaman bu kadar da alışveriş. Bence de o zaman gidelim. Evet. Ops. Evet arkadaşlar, şu anda kafeteryadaydık. Ee, Emma ile birlikte oturup sohbet ediyordum. Şimdi ben Emma'dan size biraz önce videoya başlamazdan önce söylemiştim işte kuaföre gideceğim hakkında. Emma'ya saç stilimi söyledim. Arkadaşlar bayağı beğendim ama korkuyorum. Neden korkuyorsun? Ya kız bir şey olmaz bence. Yani bilemiyorum ya, istediğin gibi olmazsa. O zaman esirengine gir boyayacağım. Doğru. Neyse sen burada Lazy'ye bak, ben içeri geçeceğim. Tamam o zaman ben de burada oturuyorum. Bu arada arkadaşlar aldığımız e, aldığımız eşyaları bıraktık e, arabaya. Şimdi neyse ben içeri geçiyorum. Ya çok heyecanlandım. Çok lüks bir yere benziyor. Merhaba. Merhaba efendim. Şey, ben saçımı renklettirecektim de. Tamam. E, şu anda hiçbir müşterimiz yok. İsterseniz çabucak seçebilirsiniz. E, çok teşekkür ederim. Olur tabii ki de. Kartla mıydı? Nakit mi? E, nakit olacak. Tamam, siz ilk önce girin. E, bir saçınızı yaptırın. Eğer beğenirseniz ödemeyi yaparsınız. Beğenmezseniz de saçınızı renkledersiniz. Öyle ödemeyi yaparsınız. Aa, burada öyle bir şey mi var? Evet, tabii ki de müşterilerimizi sevmedikleri bir saç stilini yapmak istemeyiz. Ya çok teşekkür ederim. Tamam o zaman ben içeri giriyorum o zaman. Bence iyi olur. Merhaba hanımefendi. Merhaba kızlar. İçeri geçebilir miyim? Buyurun. Teşekkürler. Şimdi ben bir de video çekiyorum da <clears throat> sorun olmaz değil mi? Hayır olmaz ama isterseniz bize verin, bir tane yere ayarlayalım. Olur tabii. Şöyle şuraya koyalım. Giderken alırsınız. Tamam, çok teşekkür ederim. Ee, Nasıl bir stil isterdiniz acaba? Ben şimdi böyle bir stil istiyorum. Yani açtığımda böyle kalsın. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz ya. Şu an evet, şu anda görünüşü. Evet, açık olduğunda saçım böyle görünüşü aynı kalsın. Ama topladığımda bazı yerlerde istediğim renk görünsün istiyorum. Anladım hanımefendi. Bu aralar o biraz bir aralar onu çok moddu. Yani bazen de mod oluyor. İsterseniz yapalım. Tamam. Hanımefendi, gözlerinizi açabilirsiniz. Bence çok beğeneceksiniz. Açayım ya. Evet, açın açın. Nasıl, beğendiniz mi hanımefendi? Ya çok güzel olmuş ya. Bayıldım. Çok teşekkür ederim. Harika olmuş. Ha, çok beğendim. Müthiş olmuş. Açtığınızda da istediğiniz gibi duruyor. Açmak mı istersiniz, kapalı mı kalmasını istersiniz? Ya kapalı kalsın, çok teşekkür edelim. Bir de kıyafetinizi getirelim, giyin lütfen. Ee, tamam. Beğendiniz mi hanımefendi? Beğenmemek elde değil. Çok güzel olmuş. Müthiş. Çok teşekkürler. Buyurun. Hayırlı olsun hanımefendi. Ben de sonra harbi beğendim saçlarınızı. Teşekkür ederim. Emoş. <gasps> Belloş. Bu sen misin? Evet. Nasıl olmuş bakayım saçım? Oha, bayıldım. Çok güzel olmuş. Başka bir Bella olmuşsun sanki. Ya çok teşekkür ederim. Evet, ben de beğendim. O zaman akşam oluyor artık, eve gidelim. Bence de bence de. Bu arada saçın çok güzel olmuş. Mük. Belki bir gün ben de yaptırırım. Bilmem sen yakışır mı? Sen bana öyle mi söyledin? Tamam, yok ya, şaka yaptım. Senin de saçın biraz uzasın, ondan sonra gidip yaptırırsın. Zaten ben de yaptıracağım ya. Uf, çok güzel olmuş. Belki ama belki yaptırırım, belki de yaptırmam. Tamam neyse, o zaman eve gidelim. Arkadaşlar, siz bu benim yeni saçım hakkında ne fikirleşiyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ani bir karar oldu ama merak etmeyin. Bazı videolarda böyle saçımı topladığım zaman böyle olacak. Açtığım zaman diğer karakterimdeki saç gibi ee, öyle saç olacak. Şimdi arkadaşlar biz eve gidiyoruz çünkü akşam oluyor artık, biliyorum, sizden sormadan seçtim bu saç stilini ve zaten gözlerimi de sizden, göz stilini de sizden sormadan E, yapmıştım. Ama e, yani bu yeni gelen eş, yeni gelen şeylere e, insan bayılmamak da elde değil. Neyse o zaman eve gidelim ya. Ben çok yoruldum. Sabahtan beri buradayız, buralardayız. Geziyoruz. Tamam ya gidiyoruz. Sen ödemeyi yaptın mı? Evet yaptım ben. Tamam o zaman gidelim. Baba ben kazanacağım, ben kazanacağım. Hayır bakayım ben kazanacağım. Neredenmiş o kız? Ben kazanacağım. Hayır ben kazanacağım. Ben güzel oynuyorum. Ben bu, bu oyunun prosu ya senin baban. Onun için benim babam pro ise kızı da produr. Ya ben konuşurken geçtin ha. Evet. Geçiyorum. Senin gidi seni ha. Ben geçeceğim şimdi karşıya. Ay. Ne çek ya. Annem nerede kalmıştı sence? Ee, annen.